Ediyoruz, Allah muhafaza. Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ennehu qile lehu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme denildi ki Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem hel lil cenneti semen, cennetin parası var mı? Cennetin bedeli, pahası var mı? Kal Efendimiz buyurdu ki naam la ilahe illallah. Evet dedi. La ilahe illallah cennetin parası. Orada zengin olmak istiyor mu? İstiyorsun. Burada nasıl uğraşıyoruz ya zengin olalım. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha büyüyelim. O işin gücün işin sohbetleri ekiyorsun ya. Ahirette öyle pişman olacaksın ki her gelmediğin hafta için. Burada anlayamazsın bunu. Ahirette göreceksin o pişmanlığı. Şu hafta gitmemişsin, bu hafta gitmemişsin. Ha, geçerli mazeretin vardır, eyvallah. <coughs> Onun dışında yorgunum, argınım, dargınım. Geç kardeşim, bunlar bahane değil. Zaten haftada bir gün geliyorsun, ona da naz niyaz geliyorsun. ALLAH'IN dini naz niyaz kabul etmez. ALLAH'IN dininin bize ihtiyacı yok. Bizim ALLAH'IN dinine ihtiyacımız var. O dini yaşamaya, öğrenmeye ihtiyacımız var. ALLAH'IN bize ihtiyacı yok ki ya. En dandik, en kötü adamı bir anda bir çevirir, bütün her şeyi güllük gülistanlık yapar. Değil mi? Zengin, zalim bir adam. Bir rüyaya bakar ya iş, bir rüyaya ya. Allah rüyasında bir şey gösterir, adamı bir anda döndürür. Sebepler ALLAH'IN kudretinde ya. Ne olacak yani? Ufacık bir kıvılcıma bakar. Allah kalbine dön dedi mi döner, seni beni sollar. Bu dinin kimseye ihtiyacı yok. O yüzden ALLAH'IN dinine naz yapmayacağız. ALLAH'IN dinini öğrenmek için naz yapılmaz. ALLAH'IN kitabını öğrenmek için naz yapılmaz. ALLAH'IN zikri için naz yapılmaz. Biz muhtacız, biz mecburuz. Gelmeye, öğrenmeye, yapmaya. Yaparsak kazanırız. Yapmazsak ahirette boyumuzun ölçüsünü gösteriverirler, Allah muhafaza.